Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Fortnite'da FPS'inizi az da olsa arttıracak şeyleri göstereceğim. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan sağ üstten ayarlara girin arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra buradaki mesela bu FPS'iniz mesela ya 20 ya 30'dur arkadaşlar. Bunu en yükseğe çekin arkadaşlar. En yüksekte zaten şey olacaktır. FPS'iniz daha akıcı şekilde oynatacaktır telefonunuz. Ama ısınması yüksek olabilir. Aşağıdan da burada bir yerde ekran kalitesi mi öyle bir şey falan yazacak. Ben de göstermiyor. Benim telefonum desteklemediği için. Orada onu düşüğe getirin arkadaşlar. Ondan sonra benim gibi 30 FPS destekleyenlerin burada böyle göstermezse buradan bu büyük ihtimal burada 70'lerde 75'te olacaktı büyük ihtimal. Bunu 50'ye çekin. Böyle kasmayacak şekilde. Yani 47 de olur. 50'ler, 54, 50 falan oralarda dursun arkadaşlar. Buradan uygulaya basın. Düşük güç moduna falan izin vermeyin arkadaşlar. Yani çok kötü bir şey. Yani telefonunuz daha çok kasar. 20 FPS'te sabit kalıyor. Stabil oluyor. Ondan sonra arkadaşlar şimdi Fortnite işimiz bitti. Şimdi ise ayarlara gireceğiz. Benim telefonum Huawei markası. Ondan sonra arkadaşlar hemen aşağıdan ekran ve parlaklığa gireceğiz arkadaşlar. Ekranın özelliğine girin siz. Burada ekran çözünürlüğü var. Ekran çözünürlüğünü düşüğe getirin. Akıllı çözünürlük ya da yüksek falan yapmayın arkadaşlar. Çok iyi olmaz sizin için. Yani daha çok kasmasını şey yapar, yükseltir. Yüksekte aşırı kasar. Zaten benim gösterdiklerim Fortnite'de gösterdiklerim bu 30 FPS falan. Yani çözünürlüğü düşürmeniz bir faydası olmaz. Düşükte daha iyi olur. Ondan sonra arkadaşlar burada ekran hızı yenilemesi var. Bunu 120 Hz'dedir büyük ihtimal ayarladıysanız. Onu 60'a düşürün. Yani bu daha çok RAM'inizi sizin oyununuza kullanmanızı şey yapar. RAM'inizi arttırmanızı sağlar. Yani 120 Hz ise daha çok RAM kullanıyor. Bellek kullanıyor. Ama bunun bile işlemciyle de sonra şimdi yani arkadaşlar siz dersiniz işlemciyle alakası var, RAM'le alakası yok falan dersiniz. RAM'de de önemli arkadaşlar. Bellekte de önemli. RAM bellek yani anlarsınız siz. Orada arkadaşlar bellekte yer kalmadı mı sizin telefonunuzun Fortnite'da daha az belleğe bıraktığı için kasması da yüksek olur. Yani 4 GB'lık 4 GB RAM ve üzeri telefonlarda daha iyi alırsınız, daha iyi olur. 3 GB RAM falan çok iyi olmaz, oynarsınız ama <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar sistem ve güncel telefon hakkında girin arkadaşlar. Oradan derleme numarasına 7 kere basın. Ve böyle artık geliştiricisiniz falan yazacak arkadaşlar. Sonra oradan geliştirici seçeneklerine gireceksiniz. Geliştirici seçeneklerinden sonra konuşamam arkadaşlar, kusura bakmayın. Oradan aşağı kaydırın ve şey olacak. Buradan DPI olacak. Bunu 320 alın. 320'de ise zaten çok bir şey olmaz ya da böyle benim gibi 400'de de kullanabilirsiniz ya da 340'larda ya da 360'da da kullanabilirsiniz. Ekran küçülecektir. Yani daha yakınlaştırabilir ama o pek bir sorun oluşturmaz. Daha çok şey olmazı sağlar. Bir de bu diğer YouTuber'larda gördüm 4x masayı zorla falan diyor. Bunlar arkadaşlar telefonu daha çok sıcaklaştırır. Yani tutamaz hale gelirsiniz. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Ve bir şey vardı, arka planda işlem sınırı, standart sınırı. Yani bunu arka planda işlem yok yaparsanız daha iyi olur ama yani en maksimum 2 işlem falan yapın. Buradan 2 işlem yaparsanız daha iyi olabilir arkadaşlar. Yani sizin için Fortnite'ı daha çok belleğini ayırır. O yüzden diyorum arkadaşlar, yoksa böyle mesela benim gibi video çekmiyorsanız arka planda işlem yok ya da arka en fazla bir işlem yaparsanız sizin bu Fortnite'da FPS'inizi daha yüksek yapar. Ama en fazla bir işlem yapın çünkü mesela anneniz babanız ararsa o yüzden göremezsiniz onun aramalarını. Yani Fortnite'tan çıkmanız gerekir. O yüzden diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Benim videom bu kadardı. Bir sonraki videoda hassasiyet ayarlarımı ya da Fortnite nasıl indirilir onu göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.